Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Ölmez. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Beni de soracak olursanız ben deyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü içeriğimiz içten yanmalı motorlar ve elektrikli araçlar hakkında bilgi vereceğim.
Ve elektrikli araçlar arasında karşılaştırma yapacağım. Videoya geçmeden önce uzun süredir video atamamamın sebebi Y K S'ye çalıştığım için, son sınıf olduğum için ve staja gittiğim için do çok video atamadım. Zaten bir kere bir tane bundan önce video atmadım ders çalışma videosu diye. Onunla zaten size az çok bilgilendirme yapmadım. Yani zaten Instagram'ı ya bu tarafa ya bu tarafa koyarım. Ya bir hafta önce ya iki hafta önce sizlere bir açıklama yapmıştım neler olacağını da. Bu Haziran'da bu bomba videomun bir tanesi. Sonra ilerleyen zamanlarda bir sürü videolar gelecek. İçeriklerin üzerine eğer beğenirseniz ve ben de yapabilirsem araştırmalar yapıp araştırmalarımı anlatacağım. Mesela bir gün ne anlatacağım işte elektrikli arabayla içten yanmalı motorlu, motorlu araçlara sizlere karşılaştırma yapıp onları anlatacağım. Bundan sonra ne yapacağım? Mesela A markası ile B marka araçları, birisi elektrikli, birisi içten yanmalı motorları karşılaştırıp belli bir arabaları sizlere yorum veririm. Yorumumu yapacağım. Belli bir yerlerde bakacağım, araştıracağım, onları size aktaracağım. Sizin eğer istediğiniz araba modelleri varsa yorumlara yazın, ben sizlere anlatayım. Sonra başka neler yapacağım? Güzel içerikler gelecek diyeyim. Beni takip etmeyi unutmayınız. E, yorum atmayı, bana destek, YouTube'da destek olmayı unutmayınız. Arkadaşlarınızı da öneririz. Şimdi kısaca e, ben kendi şeyime göre anlatırsam elektrikli arabayla içten yanmalı motorlu araçları, ben ne taraftayım derseniz anlatayım. Ee, uzun yolda içten yanmalı motorlu araçlardayım ama ilerleyen zaman e, şimdi ilerleyen zamanlarda demeden önce siz bir elektrikli arabada kısa yol diyor. E, olursa eğer ikisinden birisi. Elektrikli araçlarla niye uzun yolu sevmem dersem de, benim için dezavantajı nedir? Sizin için de dezavantajıdır tabii ki bu. Batarya şeyi. Batarya şeyi demeyeyim, batarya bitim süreci. Yani gidiyorsun dört yüz beş yüz kilometre, bin kilometre yola gideceksen yarım saat bir şarja takıyorsun, sonra tekrardan yola devam ediyorsun. Ama onun da bir avantajı var. Mesela dinleniyorsun o ara yarım saat gidiyorsun, kahveni içiyorsun, gidiyorsun, ara verip kendini adapte ediyorsun, dinleniyorsun, o şeyin var. İt, içten yanmalı motorda da en fazla on dakika içinde arabanın doldurup her işlem bitip para ödemesi falan şeklinde bitiyor. İt, e, elektrikli motorlu araçlarda Elektrikli araçlarda direkt şey oluyor. Ee, avantajını söyleyeyim. İçten yanmalı motorlarda benzin, dizel ya da gazlara kırk beş kırk altı T L litre başına ödeyerken elektrikli arabalarda daha ucuza mal ediyorsun full dört yüz beş yüz kilometreye gitmek için. İle, bunları geliştiriyorlar ediyorlar. O yönden iyi. İçten yanmalı motorda hibritleri çıktı mesela. Belli bir kilometre hızla gittiğinde hibrit elektrik motorla ondan sonra direkt e, direkt içten yanmalı motora çeviriyor belli hızı geçtikten sonra. Şimdi ben alıntıma geçersem eğer, alıntımı Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden Dergi Park'ta yayınlanan makale üzerinden alıntı yaptım. Onlar da diyor ki dünya enerjisinin yüzde yirmi altısı ulaşımda kullanılmakta diyor. Ve kullanıma bağlı olarak yüzde yirmi altısı karbondioksit veriyor diyor. O da doğal zaten. Ama şimdi ben bu kendi yorumumu birazcık katacağım. Şimdi kendi yorumumu ve araştırmalarım üzerinde elektrikli arabalarda tamam karbondioksit ve doğal karbon ayak izi düşük kendi kendine giderken elektriklilerde, ama fabrikalarına geçersek fabrikalarda karbondioksit dağılımı fazla. Yine içten yanmalı motora göre az da olsa elektrikli araca göre ve içten yanmalı motorlu araçlara göre elektrikli araç güzel. Ama fabrikalara geçersek e, çoğu çoğuna aynı şey, nasıl diyeyim, karbon ayak izine eşittir çoğu. Ondan dolayı mantıklı mı? Ya enerji elektrik dolum, dolumuna geçelim mesela. Elektrik dolumuna elektrik dolumunda zaten buralarda size unutmazsam yaparsam grafiklerini koyacağım zaten sağıma soluma. Evet, ya da direkt ekranımı kapatıp zaten grafiklerden görebilirsin yaparsam bulursam grafiklerine silmediysem. Elektrikli araçlardan elektriği nereden alıyor? Barajdan alıyor, doğalgazdan alıyor. Ne bileyim nereden alır? Hidrojenden alır, onu elektriğe çevirip onu elektrik üzerinden yaparlar. Bu barajlarda mesela ne yapar? Barajlardan demeyeyim, doğalgazdan örnek vereyim. Doğalgaz zaten karbonun ayak izi. Ama bir yönden bakarsan kömürden, petrolden daha az karbondioksit yapıyor. Ama yine karbon ayak izi elektrikli arabaların var. O kadar olmasa da var yine karbon ayak izi. Ama içten yanmalı motora göre bayağı az karbon ayak izi. Sonra ne demişler? iki bin on iki yılında itibaren diyor, klasik içten yanmalı motor teknolojisi geliştirmesiyle kilometre başına karbondioksit miktarı yüzde otuz gram, alternatif yöntemler kullanarak yüzde yirmi grama kadar düşürülmesi gerekiyormuş. Avrupa Birliği'nin sunduğu şey.
Bildirime göre sınırı getirilmiştir diyor. Sonra elektrikli araçların diyor karbon dioksit emisyon miktarı diyor elektriğin elde ettiği yere bağlı diyor. Çok düşük ya da sıfır olabilir diyor karbondioksit emisyon miktarı. Emisyon miktarı nedir? Mesela içten yan, mesela demeyeyim direkt söyleyeyim. İçten yanmalı motorda emisyon nedir? Arabanın doğayı saldığı, yani benzini yaktıktan sonra belli bir doğa gazı nasıl çıkarttığı, onun ayarları var. Mesela gittiğinizde araç muayene emisyon değerlerine bakılır, ondan vereyim. Elektrikli araçlarda emisyon yoktur mesela benzin falan kullanmadığı için. Ama depoda elektrik doldururken o sıra benim görümde demeyeyim direkt o doğal gaz kullanılıyorsa eğer emisyon değeri fazladır diyeyim. Emisyon değeri olmadı da doğal gaz karbon ayak izi fazladır. İçten yanmalı motorla elektrik motorlarının karşılaştırmasını yapayım size şimdi. Zaten en son video en son videonun sonlarına doğru dezavantajlarıyla avantajlarını dünya genelinde sizlere söyleyeceğim zaten. Belli birkaç yerlerini. İçten yanmalı motorların karmaşıklığından dolayı üretimi düşüktür. Üretimi düşüktür. Nasıl düşüktür? Üretimi direkt düşüktür yani. Motorların yapımı, belli bir şeylerin üretim kapasitesi ama direkt elektrikli arabalarda üretimi nedir? Direkt pil, direkt dış iskelet, batarya, koltuklar bitti. Ama içten yanmalı motorda içindeki motor kısımları, ne bileyim koltuk kısımları, iskeletinden dolayı düşüktür üretimi. En iyi ihtimali göre diyor yakıt enerjisinin sadece yüzde otuzu hareket için kullanılıyor diyor. Enerjisi en iyi ihtimalle yakıt enerjisi sadece yüzde otuzunu hareket enerjisine dönüştürülmüş içten yanmalı motorlar. İçten yanmalı motorlarda direkt marşa bastığında, ben hani videonun başında demiştim ya, marşa bastığında belli bir süre bekliyorsun, ondan sonra hareket ettirmeye başlıyorsun. Elektrikli arabalarda direkt marşa bastığın an direkt ilerleme olur, onu demişler. Bir dizel aracın optimum verimi yaklaşık yüzde otuz iki olmasına karşın kalıcı mı kalıcı elektrikli arabaların diyor. Hani elektrikli arabalarda mıknatıslı sistemler falan oluyor ya. Kalıcı mıknatıslı senkron motorun verimi yaklaşık yüzde doksan beşe kadar çıkabiliyormuş elektrikli arabalarda ve dizel arabaların karşılaştığında. Dizel araba yüzde otuz iki, içten aman elektrikli arabalarda yüzde doksan beşe kadar verimi varmış.
Şimdi elektrikli arabalar, elektrikli araçların avantajını ve dezavantajını söylersem, eğer yine koyabilirsem buraya avantajını koyarım, buraya dezavantajını koyup gösteririm sizlere. Ee, dünya genelinde belli birkaçını aldım, hepsini almadım, hepsini alsam bayağı olurdu. dört beş tane aldım. Çevre dostu elektrikli araba, avantajlarını söylersem, elektrikli arabaların avantajını söylersem te, avantajı çevre dostudur. Doğru, diğer içten yanmalı motorlu araçlara göre. Düşük işletme maliyeti, düşük işletme maliyeti nedir? Satış, alım satış. Ee, diğer onun sonra sessiz olması. Ama onların sessiz olmasına binaen eğer ben sesli bir arabayı istiyorsam elektrikli olmasına rağmen ona belli bir ses efekti koyabiliyorlar. Yüksek verimlilik, yüksek verimlilik ne? Bir yerden bir yere daha hızlı, ne bileyim diye algılama, elektriği yüzde yüz kullanma ya da yüzde doksanını kullanma sistemine bağlı. Dezavantajlarını geçersek, Türkiye'den bahsedersem, şimdi Türkiye'nin şarj altyapısı TOGG sayesinde artıyor şarj altyapısı. Geçen sene ondan önceki senelere göre bayağı artmış seviyede. Şarj altyapısı gelişmekte ama o kadar gelişmemekte. Mesela Doğu bölgesinde demeyeyim, ne derler, dağlık, arazi olan yerlerde o kadar şarj şeyi yoktur. Ben yollarda giderken ne derken o kadar görmedim dağlık yerlerde. Yerlerde. Sonra ne var? Şarj süresi. Şarj süresi yarım saat demiştim. En kötü o da en hızlı doldurduğuna. otuz saniye ya da en fazla yirmi beş saniye kadar dol-, yirmi beş dakikaya kadar dolduruluyor. Ondan sonra devam edebiliyorsun. Sonra menzil sınırları var. beş yüz otuz kilometreye kadar gidebilirsin o da en fazla. Örnek verdim. Sonra dört yüz otuz kilometreye kadar gidebilirsin diye ve benzeri şeyler olabiliyor. Yüksek ilk maliyet. Yüksek ilk maliyet, ne, maliyet nedir? Ee, ülkemizde Türkiye üzerinden örnek verirsem vergilerle bayağı e, maliyeti yükseliyor. Ne bileyim Ö T V'si, M T V'si bilmem bir şeyi bayağı vergilerle yükseliyor. Onda dezavantajı. Şimdi içten yanmalı motorların avantajını söylersem geniş yakıt istasyonları var. Mesela beş kilometre git, ondan sonra bir tane yakıt istasyonu var. Ondan sonra bir on kilometre git yakıt istasyonu var. Her yerde bir illa bir yakıt istasyonu var. Sonra ne diyor? Kısa yakıt ikmal süresi yapabilirsin. Kısa bir yakıt alırsın. Ondan sonra belli bir şeye kadar gidebilirsin diyor.
Geniş araç seçeneği. Geniş araç seçeneği nedir? A markasından tut bilmem bilmem bir sürü markaya kadar bir sürü içten yanmalı motorlu araçların bir sürü marka şeyi vardır. En ucuzundan tut en pahalısına kadar geniş bir araç seçeneği vardır. Ee, elektrikli, elektrikli araçlarda geniş araç seçeneği nedir? Yeni yeni çıkıyor geniş araç seçeneği. İlk başlarda ne vardı? A markası varken şimdi B, C gidiyor markalar şimdi. Yeni yeni çıkıyor. Elektrikli araçların beğenilmesi, kullanılmasına dair yeni yeni çıkıyor. Genellikle diyor ilk maliyeti diyor düşüktür diyor. Evet doğru. Ee, dışı Avrupa'dan falan Amerika'dan gelirken ülkemizden örnek vereceğim. Amerika'dan geliyorsa eğer Türkiye'ye belli bir miktar vergi pahalı vergi ekleniyor üstüne ya da Avrupa'dan geldiğinde vergi ekleniyor üstüne. O da ne yapıyor? Maliyeti yükseltiyor ama o kadar yükseltmiyor elektrikli arabaya göre. Avantajını söylersem şimdi çevre kirliliği demiştim, karbon emisyon, karbon ayak izi emisyon değerleri falan yüksektir içten yanmalı motoruna elektrikli araca göre. Sonra ne diyor? Daha yüksek iş daha işle, daha yüksek işletme maliyeti. Daha yüksek işletme maliyeti nedir? Malzeme altyapısını tedarik etme, onları ayarlama falan yüksek maliyet etme. Bir de tek dezavantajı bir tane daha var mesela. Onu yanlış mıyım? Evet yanlışım. Daha fazla hareketli parça. Hareketli parça nedir? Motorun içinde bulunan diskler, taklar, bilmem bir şeyler. Onların içinde bulunan malzeme hareketli parçalar vardır. Sonra gürültüsü vardır mesela. Eğer araba ucuz, e, örnek vereceğim. <clears throat> Yüksek maliyetli araba ne demeyeyim. Eğer arabanın yalıtımı kötüyse gürültü içine alır her türlü. İster yapsın ister almasın. Ama dışarıda gürültü şeyi ses kirliliği daha fazladır. E, e, içten yanmalı motorlu araçları.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, kısa hazırladım. Kısa hazırlamamın sebebi sizin beğenip beğenmeyeceğiniz, sizin de çok alakalı olup olmayacağını bilmediğim için e, birazcık da uzun süredir hem video atmadığım için hem de sizlere nasıl diyeyim araştırma yapıp anlattığım için birazcık heyecan vardı üstümde. O kadar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, Instagram'da takip etmeyi, arkadaşlarınıza da önermeyi, yorum atmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz.